Daha sonra buluşup pizza yemek ister misin? Oh hayır, küpem. Seni sonra arayacağım. Aha işte burada. Hey, burada ne? Bir dakika, aklıma şahane bir fikir geldi. Evinizdeki bu minik şeyleri faydalı bir şekilde kullanmak ister misiniz? Önce ikiye keserek başlayın. Kestiğiniz yere biraz sıcak silikon sıkın. Küpenizin arkasını buna tutturun. Kuruduktan sonra küpe ile dinozorun diğer tarafını delin. Çok güzel olmadı mı? Hey Mia, bugün bende farklı bir şey gördün mü? Hı? Şunlara bak. Beğendiğine sevindim. Çünkü sana da bir çift yaptım. Bana mı? Süper ya. Wow, hem de en sevdiğim renkteler. Hadi şunları bir deneyelim. Kendimi şimdiden daha havalı hissediyorum. Selfie'yi hak ediyorlar. Çekelim mi? Peynir. Tamam, atıştırmalığım ve izleyecek videom var. Of, niye üçüncü bir elim yok ki? Neyse, telefonumu şuraya koyayım. Hey, hadi ama dur yerinde. Tamam, şu videoyu telefondan izlemek için bir yol olmalı. Yok yok, hayır. Bir saniye. Şu boylarda bir oyuncak dinozor al. Sonra tüm kenarlarına sıcak silikon sür. Şahane. Hala ıslak olan silikona bir vantuz tak. İyice bastır. Silikon kuruduktan sonra telefonunu vantuzla her yere yapıştırabilirsin. Şahane oldu. Tanrım, bu bölüme bayılıyorum. Bu kızlar çok komikler. Ay, şu kız telefonları harika. Bu çok güzel. Acaba şöyle bir tutacak almaya param yeter mi? Biraz birikmiş param vardı. 2 dolar. Kesinlikle yetmez. Of ya. Aptal para. Heh. O bir de çekmecemin kulpu koptu. Harika. Fena halde telefon tutacağına benziyor. Telefonu ekranı altta kalacak şekilde yerleştir. Ortaya biraz sıcak silikon sık. Sonra da kulbu üstüne yapıştır. Şimdi kurusun. Bu hünerli anımı hatırlamalıyım. Artık tutmak öyle kolay ki. Dahice. Ay, şu çifte kumrulara bak. Randevu iyi geçiyor anlaşılan. Hemen döneceğim. Ben de makyajımı bir kontrol edeyim. Nerede bu?
Anahtarlarım? Hayır. Bu iş saçma bir hal almaya başladı. Hepsini şöyle masaya boşaltayım. Ay! Bu çantada ne çok şey alıyormuş. Makyaj paletim. Hey, dönmüşsün. Bunların hepsi senin çantandan mı çıktı? Kim yanında çift taraflı bant taşır ki? Bu iyi bir soru. Ve nihayet işe yarayacak. Hadi şunu kullanalım. Telefonunu ters olarak masaya koy. Ve kılıfa bir parça çift taraflı bant yapıştır. Kağıdını çıkar. Makyaj paletini üstüne yapıştır. Artık iki önemli eşyam bir arada. Göz makyajımı da tazeleyeyim. İyi görünüyor. Vay canına, çok beceriklisin Sofya. Kanepede oturup çıtır çıtır cips yemek gibisi yoktur. Niye hep bu kadar hızlı yiyorum ki? Of, hiç kırıntı kaldı mı? O yok. Madison'da daha bir sürü var. Paylaşmayı düşünür müsün? Çok açgözlüsün Madison. Ve de dağınık. Bu cipsler göründüğünden daha fazla doyuruyor. Yemeğe son versem iyi olacak. Peki şimdi biraz alabilir miyim? Deli misin? Onları sonraya saklıyorum. Ve cips paketi kapanmıştır. Onları sonra yiyeceğim. Hey Jen, ellerini paketten uzak tut, tamam mı? Madison bekle. Of ya. Bu da nasıl oldu? Çok aptalım. <laughs> Bence çok komik. Hep bana gülüyorsun. Ama bak bakalım şimdi kim gülecek? Şunu bir dakika alabilir miyim? Bak da öğren canım. Paketin kapanması için bir pipeti şöyle boylamasına kes. Kenara koy ve paketi al. İkinci bir pipet alıp paketi şöyle sar. Şimdi de bunu kestiğin pipetle kapat.
Aman tanrım, ben bir paketleme dahisiyim. Hadi deneyelim. Evet, dökülmüyor. Keşke bunu daha önce düşünseydim. Evet, evet, harika. Hadi oynata basalım ha. Oh, balon şişirmek insanı tüketiyor. Biraz yardım eder misin Vicky? Sonra yardım etsem olur mu? Dumanlı göz makyajımı bitirdikten sonra. Vay canına, bunlar bayağı iyi görünüyor. Bella. Bütün renkli balonlar nerede? Ne olur bunlar son kalanlar olmasın. Ne yapacağım şimdi? Pekala Bella, yardıma hazırım. Beyaz balon mu? Ne sıkıcı. Belki içine biraz renk ve pırıltı katabilirim. Bu pulları değerlendirmenin müthiş eğlenceli bir yolu bu. Hepsini şişmemiş balona doldur. İstediğin kadar renk kullan. Sonra da şişir. Vay canına. Sanki dans ediyorlarmış gibi görünüyor. Dikkat et, içine çekme Vicky. Al. Üstüne kumaş sürtersen pullar balonun duvarlarına yapışır. Vay canına, bu gerçek bir sanat eseri. Harika görünüyorlar. Bunu artmış konfetiyle de yapabilirsin. <laughs> Çıkardığı ses de cabası. Vicky, yeni konfetime bak. Patlayacak. Bana bozuk mal satmışlar. Belki sadece biraz daha güç kullanmak gerekiyordur. Hadi. Al. Oo, o da nereye gidiyor öyle? Bu olmamalıydı. Ay çekil. Bunlar balon mu? Belki kendi konfetimi kendim yaparım. Sönük bir balonun altını kes. Karton ruloya şöyle geçir. Sonra çift taraflı bantı al ve çevresine sar. Dışarıdaki kağıdını çıkarabilirsin. Şimdi rulonun etrafına renkli kağıt yapıştır. Konfeti patlatmak için balonu çek. Konfeti demişken, içine rengarenk parçalar koy. Farklı renklerde kağıtlar, pırıltılı pullar, ne istersen. Hazır mısın? Hadi bakalım. Aa, çok eğlenceli. Yine yap. Woohoo!
Ellerim cipsten bütün yağ oldu. Gidip yıkasam iyi olur. Olamaz. Masa. Bunun olacağını bilmeliydim. Şimdi bir de temizlik yapmam gerek. Nereden başlasam? Şuradan başlayayım. Bu kahvaltılık gevrekler her yere yayılmış. Oyuncaklara dikkat. Aslında bunlar belki işimi kolaylaştırabilir. Sonuçta tekerlekleri var. Neyse ki bu var. Oyuncak arabanın üstüne biraz sıcak silikon sür. Bolca olsun. Şimdi onu masa ayağının altına yapıştır. Diğer ayaklara da aynısını yap. İyice kurusunlar. Sonuncusu. Bayağı havalı görünüyor. Ve masa bir daha devrilmeyecek. Tekerlekler harikadır zaten. Artık kanepede film gecesinde ortalık dağılmayacak. Bak, güzel ve düzenli. Çünkü hiçbir film gecesi temizlik gecesine dönüşmemeli. Vay canına, şu Mary Poppins müthiş ya. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Adam? Olamaz. Her yer yapış yapış oldu. Tek istediğim bir şeyler okuyup biraz rahatlamaktı. Ah. Hey! Bu koli bandı da burada ne yapıyor? Bir fikrim var. İçeceklerin dökülmemesi için koli bandını sandalyenin koluna tuttur ve sağlam şekilde yapıştır. İşte kendine bardak, fincan veya kase tutucu yaptın. Ne için kullanırsan kullan. Yiyip içerken ortalık batmayacak.